Hakikaten çok büyük bir afetle karşı karşıyayız. Metrekareye yaklaşık yüz doksan dört kilogramlık bir yağışla karşı karşıya kaldı bölgemiz. Dolayısıyla bunun karşılığında da Kırklareli Demirköy ilçemiz İğneada beldemize bağlı Sisli Vadi'deki özellikle bungalov otellerin olduğu bölge hakikaten şu an hani neredeyse yok gibi. İnanılmaz görüntüler var burada. Devasa ağaçların e, kilometrelerce boyunca gittiğini görebiliyoruz. Arama ve kurtarma ekiplerimiz e, sağ olsun tüm gün boyunca büyük bir mücadele ortaya koydular. E, kayıp vatandaşlarımızdan şu ana kadar e, altısı e, kurtarıldı. Maalesef iki can kaybımız var. E, cansız bedenlerine ulaşıldı. E, şu an dört tanesi içinde e, arama devam ediyor. E, yaklaşık bir üç yüz kişilik bir ekipten bahsedebilirim ben size. Bunun iki yüz üçü direkt e, AFAD personeli, Ankara, Bursa, İstanbul, Sakarya, Tekirdağ'dan buraya katılan e, çok ciddi bir destek söz konusu. E, jandarma ekiplerimiz burada, emniyetimiz burada, Mehmetçiğimiz burada, sahil güvenliğimiz burada, valiliğimiz burada, Sayın Valim ve AFAD Başkanım da e, yanımdalar. E, halihazırda çalışmaları bizzat yerinde takip ediyorlar. E, yani muazzam bir çalışma var. Allah bir daha yaşatmasın diyorum. İnşallah bu dört kayıp vatandaşımıza bir an önce ulaşırız temennisindeyiz hepimiz.